Malatya depreminden hemen sonra bir sosyal medyada, Instagram'dan bulmuş bir okuyucu ya da izleyici şöyle bir soru sordu. Benim zorunlu deprem sigortam yok. Şimdi gidip hemen işte sabah olduğunda yaptırabilir miyim? Valla cevap veremedim. Konut acaba hasarlı mı değil mi? Uzatmadım da konuyu. Şimdi ne yaptırabilir mi?
Şimdi şöyle bir şey, çok güzel bir soru, teşekkür ediyorum bunun için. Biz tabii beyan usulü yapıyoruz sigortayı.
Tamam.
Orada yaptırmak söz konusu olduğunda hani büyük adetler var bizde. Orada acenteye şey diyemeyiz, hani sen git eve bak, ev hasarlıysa zaten anlamaz hani teknik olarak acente. Acente orada fotoğraflar ister, depremden sonraysa fotoğraflar ister, fotoğrafları, evin fotoğraflarını, binanın fotoğraflarını. Temel mantık şudur. DASK'ın depremden sonra aslında üretimi durdurma hakkı vardır.
Hmm.
İsterse durdurur. Ama biz bir devletiz. Biz klasik hani e, vatandaş mantığıyla bakıyoruz olaya. Ve şu ana kadar benim çalıştığım dönemde depre, e, üretimi durdurma diye bir şey söz konusu olmadı. E, üretimi durdurmak söz konusu değilse o zaman vatandaş aslında poliçesini yaptırabilir. Yaptırırken onu biz soruyoruz. Hasarsız mantığıyla ve hasarsız beyanıyla yapılıyor.
Hmm.
Yani beya, beyanla yapılıyor. Daha sonra tabii artçılar olabiliyor. O artçılardan vatandaş e, bize başvuruda bulunuyor. Diyor ki benim evim hasarlı diyor. Biz zaten e, eksperlerimizle e, ve o binayla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda daha önce çekilmiş fotoğraf olabilir. İlk ana şoktan sonra. Hani e, sigorta yapıldığında ev hasarlı mıydı değil miydi büyük bir ihtimalle anlıyoruz. Anlaşılıyor.
Yani şöyle,
Ama yapabilir. Ben çünkü o hakkı veriyorum ona.
evet.
Mesela e, e, Elazığ'da düşünün. Ocak ayında büyük ana şok oldu. Aradan Şubat, Mart, Nisan geçti. Aralarda yaptırmış olabilir. Ve Aralık ayında da orada da bir e, bayağı büyük bir deprem oldu. E ben şimdi bu sigortalıyı üretimi durdurmadıysam ödemesini yapmayacağım mı? Yapıyoruz tabii.
Değil. O zaman şöyle diyebiliriz. Evet, yani konutun hasarsızsa, bir sıkıntı yoksa yaptırabilirsin.
Aynen.
Hasarlıysa da yani bir e, bu işten bir sigortadan para, ha öyle mi?
Az hasarlıysa kabul ediyoruz. Hatta az hasarlıysa.
Ha tamam.
Hatta poliçeye yapılırken beyan diyoruz ya, az hasarlıysa biz onu kabul ediyoruz.
O da o da o da enteresan. Kabul ediyorsun.
Beyan.
Ama hasarlı hasarlıysa bunu tespit ederler, alamazsınız hasarsız diye.
Ama orta hasarsa belgelendirmesi gerekiyor. Evet.
Peki.
Alamazsınız demeyelim. E, orta hasarlıysa gidip kendisi e, tadi onarımını yaptırmışsa ve belediyeden bunu belgeletiyorsa, Çevre Şehircilik Bakanlığı da olabilir, belediyelerde olabilir. Bu bina onarılmıştır, depreme karşı dayanıklıdır. Biz onu kabul ediyoruz.
Kabul ediyorsunuz. Peki.